Ya aç işte ya. Ya şey ben şey için aramıştım. Ya aslında çok önemli bir şey yok, öyle bir problem, sıkıntı yok da. Biraz sessiz yani. Fazla sessiz burası. Böyle sanki fırtına kopacakmış da. Öncesi gibi sessiz yani. Ben değiştim biliyorum. Sanki başka bir adammışım gibi geliyor bana da bazen. Ama beni böyle, böyle de sev istiyorum. Biraz bencilce biliyorum ama ne yapayım? Ben hala seni çok seviyorum. Bozulan şeyleri böyle düzeltmek değil de her şeyi yeniden başlamak istiyorum. Yani yine o aynı heyecanı, ne yapacağını bilmeme telaşını istiyorum. Gerçi ben hala senin gözlerine bakarken konuşamıyorum. Bir sürü şey söylemek geliyor içimden. Ondan sonra hepsini birbirine karıştırıyorum. İşte bu yüzden sürekli saçmalıyorum. Sensiz öyle dağıldım ki toparlayamıyorum. O fırtına kopmuş da alabora olmuş gibiyim. Çok konuştum, kusura bakma, ben sadece şunu söylemek istiyorum. Seni almaya geliyorum. Nasıl özlediğimi anlatamam başka türlü.